Evet, bugün çok değerli bir arkadaşım var. Tıp okuyorsunuz, yetmiyor. Dahiliye uzmanı oluyorsunuz, yetmiyor. Üzerine bir de endokrin yan dalı yapıyorsunuz. Türkiye'deki çok değerli kişilerden biri kalktı geldi İstanbul'dan Bursa'ya. Eşi de diş hekimi. Göktuğ, bir seni tanısınlar senin ağzından lütfen.
Sağ ol, çok teşekkür ederim güzel sözlerin için abi. Ee, ben Doktor Göktuğ Sarıbeyliler. Ee, iki bin on iki yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Akabinde İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde iç hastalığı, önce iç hastalıkları, ardından da endokrinoloji metabolizma hastalıkları uzmanlığı yaptım. Ee, hali hazırda da Kadıköy'deki Türk Diyabet Cemiyeti'nin Nazif Bağrıaçık Kadıköy Hastanesi'nde endokrinoloji metabolizma hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım.
Kitabın ortasından sorayım direkt. Şeker hastalığı, diyabet. Herkes soruyor bize. Nedir abi diyabet?
Diyabet aslında çeşitli gerekçelerle vücudun kan şekerini normal seviyelerde tutamamasına sebep olan çeşitli faktörlerle şekerin yükselmesi ve bunun neden olduğu sonuçlarla karakterize bir tür şeker metabolizma hastalığı. Aslında diyabet tek bir hastalık değil. Ee, çeşitli faktörler nedeniyle ortaya çıkan çeşitli hastalıkların sonucunda ortak payda da şeker yüksek, yüksekliğinde kesiştiği bir e, hastalık kümesi.
Hmm.
Dolayısıyla aslında tedavisi de bir değil. Çoğu zaman karıştırılan şeylerden biri bu.
Döneme yayılan tedaviler.
Evet, yani e, hastalığın sebebi neyse o kök nedeni bularak ona yönelik tedavi edilmesi gereken bir hastalık
Tiplerinden bahsedelim istersen. Neye göre değişiyor, neye göre sınıflandırılıyor?
olabilir. Evet. Evet. En çok karşılaştığımız aslında tip iki diyabet. İkinci olarak da tip bir diyabet var. Yine gebelerde görülen gebelik şekeri, gestasyonel diyabet mevcut. Bir de ikincil diyabet dediğimiz altta yatan çeşitli hastalıklara bağlı ortaya çıkan diyabetler var. En sık gördüğümüz tip iki diyabet, insülin direnci zemininde meydana gelen kan şeker yüksekliği. Önce yıllar boyunca genetik faktörler, yaş almanın etkisi ve kilo fazlalığı nedeniyle insülin direnci bulunuyor. Ve bu insülin direnci eğer kontrol edilmezse, ki bunlar için de değiştirilebilir tek faktör aslında kilo, kontrol edilmezse bir şekilde vücut uzun süre insülin direnciyle e, bocalıyor, mücadele ediyor, şekeri normal tutmaya çalışıyor. Bir şekilde pankreas bunu normal tutuyor fakat öyle bir aşama geliyor ki pankreas artık bu insülin direncini aşacak ölçüde insülin üretip şekeri normal tutacak seviyede çalışamaz hale geliyor. Pankreasın insülin üreten hücreleri sayıca azalıyor ve zaman içinde on yirmi yıl sonra insülin direncinin akabinde kan şekeri yükselmeye başlıyor. Buna tip iki diyabet ismini veriyoruz. Tip bir diyabette ise problem Otoimmün bir sebep. Yani aslında bağışıklık sisteminin e, üretmemesi gereken bazı hatalı antikorlar üretmesi, yani pankreastaki Langerhans hücreleri, yani beta hücreleri, insülin üreten hücreleri yabancı olarak belirlemesi nedeniyle bunlara saldırması bağışıklık sistemimizin ve pankreasta insülin üreten bu hücrelerin sayıca azalması ve en nihayetinde de yok olması nedeniyle vücutta insülin hormonunun bulunmaması nedeniyle ortaya çıkan hastalık. Bunların aslında ortak ismi, bunların sonucunda her birinin sonucunda şeker yükseliyor ve biz hepsine diyabet diyoruz ama hepsi birbirinden farklı hastalıklar.
Tam böyle popüler konu madem geldi.
Evet.
Ozempic ve benzeri ne düşünüyorsun?
Evet, evet. Evet, yani şimdi bunlar aslında e, çeşitli e, moleküller olarak e, on yılı aşkın süredir kullandığımız ilaçlar.
Bu arada özür dilerim, lafını kestim, hiçbir şey açıklamadan hani söyledim.
Yok, rica ederim, rica ederim.
Bunlar bazı şeker e, ilaçlarının e, zayıflama için, obezite için kullanılmasıyla popülerleşmiş bir ilaç türü.
Evet, evet. Evet, doğru. Yani on yılı aşkın süredir e, aslında bu ilaçları biliyoruz. E, ilk çıkan örneği işte Exenatid'ti. Günde iki defa yapılan ki hala ülkemizde kullanılıyor. Bu diyabetlilerde kullanılıyor. Şekeri kontrol etmek bunun asıl amacı. E, fakat zaman içinde görülüyor ki bu gerçekten kilo açısından da olumlu etkiler yapıyor ve çeşitli bu G L P bir reseptör agonistleri dediğimiz bir e, aile bunlar. E, çeşitli farklı moleküller gene vücutta da bulunan G L P bir isimli hormonun etkisini aslında taklit eden ilaçlar bunlar. Haftada bir defa yapılan enjeksiyon şeklinde uygulanan ilaçlar henüz Türkiye'de bulunmuyor ama dünyada bu semaglutidin oral, yani tablet şeklinde ağızdan alınan formu da mevcut. Hani hepsi e, injectable iğne şeklinde, insülin benzeri uygulama şeklinde de yapılmıyor ama henüz Türkiye'de bu yok. Bunlar aslında tip iki diyabet tedavisinde oldukça etkili ve kilo kontrolü sağlamakta da aslında oldukça etkili. Yine her ilaçta, her tedavide olduğu gibi doğru kişide verildiğinde çok başarılı sonuçlar elde edebildiğimiz, uygun olmayan insanlarda da kullanıldığında aslında başarısız sonuçlar elde edilebilen, uygun olmayan biçimde kullanıldığında başarısız sonuçlar elde edilebilen ama doğru kişide kullanıldığında çok etkili bir ilaç grubu.
Kontrollü. Yani eczaneye gidip de bunu alıp kendi başımıza kullanmayalım.
Kullanamayız tabii.
Ama düzgün kullanıldığında da harika iş görüyor.
Evet. Sonuçlar alabiliriz. Evet.
Peki şeker hastalarında yara iyileşmesi niye geç olur?
Evet. Şimdi bu e, million dollar question e, diyorlar ya, yani çok e, önemli bir soru gerçekten.
Yavaş yavaş kendime doğru geleyim. <laughs>
Bir kere e, aslında şeker hastalığı, yani şeker iyi kontrol edilmediğinde damar yapısını bozarak beraberinde gelen tabii kardeş hastalıklarıyla da çoğu zaman işte tansiyonun, kolesterolün de yüksek olmasıyla, eğer kilo fazlalığı da varsa bunların damar yapısını bozması nedeniyle Bu e, periferik dokuların ve aslında vücuttaki birçok organın yeterince iyi kanlanmaması nedeniyle, yani damarsal yapıların bozulması nedeniyle ortaya çıkan şeyler. Bir yara açıldığı zaman bu yaranın iyileşme sürecinde neler oluyor? Önce o yaraya bağlı bir kanamayı vücut durduruyor. Ee, işte önce büzüştürüyor yarayı. Akabinde bazı işte pıhtılaşmayı sağlayan hücreler oraya gidiyor. İşte trombositlerimiz gidiyor.
Fibrinojen
Akabinde işte e, hemostaz kaskadı dediğiniz gibi başlıyor. İşte koagülasyon faktörleri e, geliyor. Orada fibrin oluşuyor. Yani bir şekilde vücut orayı kanlandırarak orada yeni bir doku tesis ediyor. Önce kanamayı durduruyor. Ardından enfeksiyon riskine karşı tedbirler alıyor. Orada güvenliğini sağlıyor. Akabinde de orada yeni bir inşaat alanı, yani bir e, şantiye oluşturuyor ve orada yeni bir doku şekillenmesini sağlıyor. Şimdi diyabetlilerde en temel problem buranın yeterince kanlanmaması. Yani burada saydığımız faktörlerin hepsinin zayıf bir şekilde meydana gelmesi. Malzeme oraya eksik olarak geliyor, oksijen buraya eksik olarak geliyor. Dolayısıyla yara iyileşmesi de haliyle tabii bozuk oluyor. En temel faktör aslında bu diyebilirim.
mekanizmanın bel kemikleri oraya ulaşmıyor.
Evet.
Ulaşsa da doğru çalışmıyor. Buna bağlı bir yere doğru götürmek istiyorum. Tabii ağza doğru geldik bütün vücuttan.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi tükrük ve ağız kuruluğu. Neden peki ağız kuruluğu oluyor? İlk önce
Evet. İdrar oluşurken normal şartlar altında vücut sağlıklı bireylerde bu şekeri geri alıyor. Yani diyabeti olmayan birinin aslında idrarına şeker çıkmıyor. Hı. Ama diyabetli birisinde o kadar fazla miktarda şeker oraya geçiyor ki artık böbreklerin glomerüllerden bunu geri yeterince alması mümkün olmuyor ve şeker belli bir seviyenin üzerinde ise sonuçta idrara şeker çıkmaya başlıyor. Ve idrara çıkan şeker de ozmotik yük olduğu için sıvıyı çekiyor ve fazla miktarda sıvı atılmasına neden oluyor. Bu da aslında yeterince sıvının olmamasına, yani dehidrasyona, dehidratasyona sebep olduğu için de genel olarak vücuttaki bütün sekresyonlar azalıyor.
ağız kuruluğu azalıyor.
Ağız kuruluğu da bunun sonuçlarından biri diyebiliriz.
Bunu özellikle sormamın sebebi şu: tükrük en önemlisi.
Evet.
Yani dil, yanak ve tükrüğün kaliteli olması tamamen ağızdaki o temizliği sağlıyor. Hatta öyle çalışmalar var ki fırçalamadan daha önemli bile diyebiliriz tükrüğün genetik kalitesi.
Evet.
Onun için kuru ağızlarda, kurumuş ağızlarda çürük daha fazla oluyor. Bundan dolayı da diyabetlilerde e zaten yara iyileşmesi de kötü. E bir de ağız kuruluğu var. Onun için enfeksiyon riski bizde de artıyor. Şeker hastalarına implant yapılabilir mi? Bir yara iyileşmesi için değerler diyabet hastalarında bir oral cerrahide özellikle nasıl olmalı?
Ya yapılabilecek şeylerden, en temel şeylerden biri iyi bir şeker kontrolü sağlamak. Eğer bir insanın şekeri gerçekten uzunca süredir iyi kontrollüyse, yani çok kontrolsüz bir şeker yoksa birçok şeyden korkmamak, hiç diyabeti olmayan biriymiş gibi birçok tedaviyi yapabilmek lazım. Bizim de hani karşımıza hastalar çoğu zaman nasıl geliyor? Mesela işte bahsettiğiniz gibi bir diş sorunu oluyor. Diş hekimine başvuruyor. Orada bir tedavi öneriliyor. Fakat tabii ki yani hekimi burada bir diyabetle karşı karşıya olduğunu tespit ettiğinde bunu takip eden hekimden güncel vaziyet nedir? Biz bu tedavileri yapabilir miyiz?
düşüncesiyle hastayı bize konsülte ediyorlar.
Konsültasyon. Hangi değerler açısından özellikle?
Evet. Biz baktığımızda aslında burada hastanın diyabetinin nasıl kontrol edildiğini, glisemik durumu yani şeker seviyesinin vücutta ne olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz genellikle. Bunu da en iyi anlayabildiğimiz şey genel şeker bilançosunu bize veren hemoglobin A bir C'ye bakmak oluyor çoğunlukla.
Harika. Evet, yani bilanço kelimesi inanılmaz hoşuma gitti.
Evet.
Çünkü aynı şirket bilançosunu okumak gibi şuna buna ona değil de genel durumun son özeti olan o değere bakmak önemli.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Harika.
Bu da hemoglobin A bir C. İşte az önce de bahsettik. Hemoglobin A bir C ne oluyor? İşte hemoglobin hepimizin kanında dolaşan temel kırmızı kan hücremiz. İşte oksijeni alıyor, dokulara taşımaya yarıyor. Ee, bunun yapısını e, şeker eğer çok e, fazla varsa kanımızda, yani dolaşan kan şekeri, şekerimiz yüksekse e, ne oluyor? Bu hemoglobinin yapısına yapışıyor bu şeker ve bunun şekerlenmiş, yani glikozillenmiş bir e, yüzdesi oranı oluyor. İşte bunu da aslında genel olarak şekerimizin geride bıraktığımız son üç ayda hemen hemen ne seviyede olduğunu tahmin etmemize yarıyor bizim bu test. Ve dolayısıyla bu belli seviyenin altındaysa burada aslında son aylarda iyi kontrol edilmiş bir şeker hastalığıyla karşı karşıyayız diyebiliyoruz.
O zaman tabii ki diğer faktörler ayrı tutulmak üzere şeker hastalarına implant yapılabilir ve zaten yapıyoruz da.
Evet.
Önemli olan risk faktörlerini iyi değerlendirip minimize etmek.
Evet. Kesinlikle.
Artı bir şey daha ekleyelim. Ağızdaki diğer periodontal sıkıntıların hepsinin çözülmesi lazım.
Evet.
Yani şu bölgeye implant yaptıracaksa bir hasta ve şeker hastasıysa buradaki çürükler, diş eti rahatsızlıklarının tamamen düzeltilmesi. Bütün hastalarda böyle ama şeker hastalarında çok daha fazla önemli.
Evet.
Artı bunun yanı sıra profilaksi de yine e, cerrahinin durumuna göre düşünülebiliyor.
Şunu söyleyebilirim belki ek olarak bu hemoglobin A bir C konusunda. Aslında bizim karşımıza geldiğinde elektif, yani bekleyebilir bir işlemle karşı karşıyaysak biz ne yapıyoruz? Hemoglobin A bir C'ye bakıyoruz. Eğer burada hemoglobin A bir C işte üç aşağı beş yukarı sekizin altındaysa, bazen yer yer sekiz buçuğun altındaysa bunu görece iyi kontrol edilmiş şeker. Hele hele yedinin altındaysa gayet iyi kontrol edilmiş bir şeker hastalığı olarak değerlendirebiliyoruz.
Bizi, bizi yine lafını kestim ama bizi izleyen ya da izleyecek olan eminim çok fazla hekim arkadaşımız da olacak, adayı da aynı şekilde diş hekimi.
Rica ederim, rica ederim. Hı hı.
E, yemek yiyip gelin konusu vardır dişçiye, özellikle sabah gelirken.
Hı. Evet.
Ve böyle durumlarda bazen bunu iyi yönetilemeyebiliyor.
Hı hı.
Hipoglisemi nedir?
Hı.
Hiperglisemi nedir? Bir diş hekimi yaklaşımı olarak, bir çene cerrahı olarak nasıl yaklaşacağımı biliyorum ama senin açından bunun belirtileri nedir?
Evet. Evet.
E, bunun sonuçları nereye varabilir? Bunlar çok önemli. Özellikle sabah randevularında e, bunu çok atlayan hastalarımız oluyor. Bazen yetişmeye çalışıyorlar. Hatta belki hekim de o anda bunu geçiştiriveriyor. Bence bu da gene çok önemli konuşulması gereken bir konu.
Hı hı. Doğru. Şimdi şöyle, mesela bir diyabetli hasta tedavi olacak. Diyelim ki aç karnına da geldi.
Bir de anestezi yapacağız.
İlaçlarını da hele aldı. İşte, işte müdahaleleri yapılacak. E, Hele de şekeri düşürecek nitelikte ilaçlar alıyorsa, mesela insülin tedavisi kullanan biri ise, bir gece önceden uzun etkili insülini yaptıysa, uzun sürede aç kalırsa tabii ki o kişinin şekeri düşebilir. Burada uzun açlık bekleniyorsa dikkatli olmak iyi olabilir. Aksi halde tabii ki şeker düşüklükleriyle karşılaşabiliriz.
Tabii.
İşte hipoglisemi olarak bahsettiğimiz şeker düşüklüğü. Belirtileri nedir? Belki onlardan bahsedebiliriz.
Evet evet onun için sordum. Yani e, biz bunu evet yaşayanlar oluyor, görüyoruz, biliyoruz ama senden dinlemenin değeri çok ayrı abi.
Evet. Şimdi hipogliseminin belirtileri şunlardır. Bir iki tip belirtisi var. Bir sempatomimetik belirtiler, bir de nöroglikopenik belirtiler. Sempatomimetik belirtiler şu: şekerimiz düştü, vücut bir alarm vermeye başlar. İşte adrenalin dediğimiz stres hormonunu birden fazla miktarda salgılar.
Bir de korkuyor. Dişçi korkusu var üzerine.
O da var, onun da belki etkisi var. Şöyle bir etkisi oluyor. Bu aslında dokuların şekeri kullanmasını bloke etmek amacıyla vücut bu hormonu salgılıyor ki kanda şekeri normal tutabilmek adına. Beraberinde ne gibi alarm belirtileri oluyor? Ellerde titreme, böyle bir terleme, özellikle soğuk böyle bir terleme olur. Ee, ve beraberinde işte çarpıntı hissi olabilir.
Mimik, konuşmada hafif.
Ve akabinde de bunu eğer bu aşamada fark edilip de düzeltilmezse bahsettiğim bu nöroglikopenik, yani beyin dokusunun yeterince şeker bulamaması nedeniyle ortaya çıkan belirtiler oluşmaya başlar. Bunlarda işte konuşma bozukluğu olur, uyku hali olur, saçma şeyler söyleme olabilir. Ee, bir süre sonra işte uyku hali özellikle bazen baş ağrısıyla kendisini gösterir. Ama e, burada eğer uyku haline doğru konu gidiyorsa derin bir hipoglisemiyle karşı karşıya olduğumuz söylenebilir. Hemen hızlı bir şekilde yapılması gereken, hastanın bilinci açıksa en hızlı meyve suyu veya kesme şeker gibi bir şeyle ağızdan e, şey yaparak, uygulanarak şeker yükseltilmeye çalışılabilir. Damar yolu açıksa eğer oradan hemen dekstrozlu bir serum takılabilir, yani şeker içeren bir serum takılarak hızlı bir şekilde kan şekeri yükseltilebilir. Bu şekilde acil bir müdahale etmek lazım.
Evet ya bunlar gerçekten çok önemli konular. Şimdi sırada menopoz ve diş kayıpları e, kadınlarda o dönemde yoğunlaşıyor.
Evet.
Birçok sebepten. Abi menopoz nedir?
Kadınların yumurtalarının rezervinin tükenmesi nedeniyle artık cinsiyet hormonu üretmez hale gelmesidir. Kadınlık hormonu üretmez hale gelmesidir. Ve bunun etkisiyle de birlikte bunların kemikler üzerinde, kemik sağlığı üzerinde çok kritik görevleri olduğu için kemik kitlesinde o yavaş yavaş azalmakta olan otuz yaşlardan itibaren kemik kitlesi birden hızlı bir düşüşe geçiyor. Dolayısıyla burada da işte osteoporoz dediğimiz e, tablo meydana gelebiliyor.
Hemen bir şey eklemek istiyorum. Şimdi mesela tüm ağız dişleriniz var ve yirmi beş yaşındasınız. Bir bölgedeki dişlerinizi çürükten olabilir bir sebepten kaybettiniz.
otuz beş kırka geldiğinizde bu bölge elli altmış yaşında oluyor. Diğer taraflar ama yaşınızla aynı oranda devam ediyor. Çünkü dişler aslında görev olarak çene kemiğini tutuyorlar. Bunu şundan söyledim. Menopoz sonrasına implantı e, ertelediğinde hastalarımız hızlı bir kemik yıkımı olduğunda implantı yapacak kemiği biz bulamıyoruz.
Zemin bu şartlara uygun olmuyor aslında.
Zemin gidiyor. Aynen öyle. Onun için erken diş kayıplarında belli bir yaşı geçmeden implantla çözüm çok önemli oluyor.
Evet, evet.
İmplantla ilgili şöyle bir haklı bir soru var. Kafada oturmuyor insanların. Ya kemiğim olmadığı için dişim düştü. E bu implantı nereye koyacaksın?
Evet.
Özel implantlarımız var. O tamamen ayrı bir konu. Ya da yeniden kemik yapıyoruz. O da okey. Ama burada temel nokta şu. Ne kadar erken yaparsanız implant bir silindir ve onun çevresinde kemik hücrelerinin odaları var. Kendini tutuyor. Çevresindeki kemiği de tutuyor. Ancak bu dönem geçtiğinde dediğin gibi o hızlı erime olduğunda gelindiğinde sonra yaptırırım. Çocuk oldu, sonra yaptırırım. Üniversiteye gidecek, sonra yaptırırım.
Evet.
O gün geldiğinde artık o hızlı durumla bizim çözüme döndüğünde daha zor oluyor iki taraf için de. Onun için menopoz sonrası kesinlikle başarı oranlarında düşmeler oluyor.
Başarısı da düşüyor implantın herhalde.
Diş kayıplarının erken, evet, ağız yangıları oluyor menopozlarda yine aynı şekilde.
Kayıplarında daha da değerli.
Yani hormonal değişikliklerin ağızdaki etkileriyle ilgili de yine uzun uzun konuşabiliriz.
Diş kaybı olmuş bir hasta karşımıza geldi. Şimdi tamam, implant bunu çok iyi bir tedavi yöntemi genel olarak baktığımızda. Peki diyabetli birine bunu yapacağız. Hakikaten diyelim ki belli ölçüde e, olumsuz şeyi var. Diyabetli olmanın riski var bu anlamda. E bunun alternatifi var mı? Alternatifi çok mu başarılı? Ya da bu kişiyi o zaman dişsiz mi bırakalım?
Şimdi şöyle, e, bu tip kararları maalesef biraz korku yönetiyor. Yani kazançtan daha çok kayıp. O da şöyle, ya biz implant yapacağız da ya tutmazsa. Şimdi bunu bir yere bırakalım. Biz implant hiç yapmayalım. O zaman ne yapacağız onu konuşalım yani. Sanırım onu sormak istedim.
Evet. Evet.
Mesela böyle bir ağız diyelim. E, full dişsize dönecek.
Evet.
E, ya da full dişsiz ve diyabet hastası istemedi. Ondan yaptık. İki sene sonra geldiğinde mesela ağız kuruluğu olduğu için o vakum etkisi olmuyor ve mesela vuruklar oluyor. Hatta belki bazen işte mantar olabiliyor. Bu bir tedavi seçeneğidir. Hala da uygulanıyordur. Ancak o zaman ne oldu? Beklentimiz bunda da biraz hüsrana uğradı. E şimdi üç yıl boyunca peki ne oldu?
Evet.
Hem orada enfeksiyonlar gelişti hem de üzerine çene kemiği daha fazla eridi.
Zemin daha da kötüleşti.
Zemin daha da kötüleşti. Onun için B seçeneğini düşünmemiz lazım. Aynı şey köprü için de geçerli. Köprü de çok iyi bir tedavi. Tamam, her yere implant yapalım diyen bir cerrah hiçbir zaman değilim. Her vaka kendi içerisinde değerlendirilmeli.
Mutlaka.
Ama köprü dediğiniz şey de bana soruyorlar sürekli. Hocam zirkonyum mu şu mu? Ya hangi dişe ve hangi diş eti? Diş eti ne kadar sağlıklı? O yaptığımız diyabetlilerde köprülerin diş eti sağlığı her zaman çok iyi devam edemeyebiliyor. Onun da uyumsuzluğu oluyor.
Yani kabul derken sadece implantın çene kemiği kabulünü de konuşmamak lazım. Zirkonyumun diş eti kabulünü de konuşmak lazım.
Ki daha çok kemik üzerinden konuştuk ki diyabetlerde diş eti sağlığının da çok bozulduğunu gayet iyi biliyoruz.
Kesinlikle.
Hani gingivit, periodontit çok sık görülen ve çok problemli alanlar diyabetlilerde.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ve onun için o da yine aynı şekilde bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Biz implant yapmak için planlama yaptığımızda şeker hastasına daha farklı tabii ki davranıyoruz. Böyle davranarak implant yaptırmaktan korkmayın. Yaptırmamaktan korkun. Tamam. Ve şöyle bir durum da var. Ya anlamıyorum, belki de psikolojimiz biraz genel toplum olarak buna evrildi ama mesela elli beş yaşında şeker hastası bir kadın şey falan duyuyorum ben. Hocam zaten ne yaşayacağım ya? Olur mu öyle bir şey yani? Kaç sene?
Bugün için ortalama insan ömrü seksen.
İmplantı... Hı.
Belki bundan yirmi beş sene sonra doksan olacak, yüz olacak.
Hı. Dünya Sağlık Örgütü değiştirdi yaşlılık kavramını ve implantı bulan kişinin, hani burada da analım, çok güzel bir lafı var yani kimse başında o takmalı çıkarmalı suyun içinde bir protezle ölmemeli diyor. Yani, yani seksen altı yaşındaki anneanneme dokuz tane implant yaptım. Yani e, onun için diğer seçeneği de iyi düşünmemiz lazım. Ama yine altını çiziyorum. Diğer seçenekler kötü demiyorum. İmplant tek seçenek demiyorum. Sadece bu korkuyu yenmeli. Bu korkuyu yense sadece bilim yener.
Evet.
Tamam, yani bilimsel yaklaşmamız lazım.
Yani aslında konu şuraya geliyor benim anladığım kadarıyla. İyi bir şeker kontrolü sağlandıktan sonra ihtiyaç varsa, tabii ki doğru ise o tedavi, ona bakılması, iyi bir hekim seçimi, bu konuda deneyimli, yani becerikli bir hekim seçimi çok önemli. Yani cerrah seçimi her konuda olduğu gibi burada çok önemlidir diye düşünüyorum.
Ufacık bir şey ekleyeceğim.
Tabii.
Ee, implantın tasarımının seçimi bile önemli. Evet. Mesela yine en fazla sorulan sorulardan biri, bana hangi marka implant yapılacak? Şimdi markadan ziyade tasarım da çok önemli. Şeker hastalarının o kemik yapısının bazı implantlarda daha iyi sıkışması için bazı tasarımları mesela seçebiliriz. Hmm. Yüzey özelliklerinin değiştiği implantlar var. Bazı yüzeyler mesela kalsiyumlu. Bazı yüzeyler daha farklı. Onun için bunlar da çene kemiklerinin sağlamlığı, işte kalitesi D bir, iki, üç, dört bunlara göre de yine bu da seçim kriterlerinden biri.
Evet. Yani mutlaka işte doğru kişinin seçilmesi, bu konuda deneyimli bir kişinin seçilmesi, birlikte interaktif bir şekilde şekeri e, evet şey yapmamız lazım.
Bize olduğu gibi. İnterdisipliner kesinlikle, kesinlikle.
Şekeri iyi kontrol ettikten sonra yaptırmamak da aslında gittikçe sonucun daha olumsuza doğru gitmesine, e, ki zaten uygun olmayacak bir ağızsa, orada başarısızlık yüksek oranda bekleniyorsa, doğru hekim tercih edilirse o kişi zaten o tedavi uygun değilse onu önermeyecektir ve başka tedaviler daha başarılı olacaksa veya orayı boş bırakmak sonuç itibariyle onu önerecektir hastaya.
Diş hekimliğinin şekerle şöyle benim benzeştirdiğim bir yanı var şeker hastalarıyla. Siz dört yaşında alıyorsunuz.
seksen dört yaşına kadar o hastayı takip ediyorsunuz.
Evet, tip bir diyabetler için özellikle.
Diş hekimliğinde de, çocuk diş hekimliğinde süt dişiyle başlıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
seksen dört yaşına kadar takip ediyorsunuz.
Evet.
Sizin kırkınızda hastayla beraber vereceğiniz bir köprü ya da implant kararı aslında o sadece hastanın değil, ikinizin de kararı oluyor.
Evet.
Onun için iyi e, klinisyenler orta uzun vadede zaten farkını ortaya koyuyor. Hasta da anlıyor, herkes anlıyor.
Kesinlikle. Evet.
Onun için nasıl siz takip ediyorsanız hastalarınızı, şeker hastalarını uzun süre yapıp bitmiyorsa da bizim de öyle bir bakış açımız var.
Kesinlikle.
Abi geriatrik hastalar Göktuğ, geriatrik hastalar hakkında konuşmamız lazım.
Evet. Evet.
Çünkü e, toplum yaşlanıyor, bütün dünya.
Doğru. Kesinlikle. Kesinlikle.
Doğum oranları düşüyor.
Ne diyorsun?
Evet. Yani burada en büyük problemlerden bir tanesi aslında geriatrik hastalarda osteoporoz. Yani bütün dünyanın aslında artık uğraştığı şeylerden bir tanesi osteoporoz. Ee, osteoporozun en büyük problemlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Yani bir belirti vermiyor. Klinik bir belirtisi yok. Tek bir belirtisi var, o da kırık. Kırılana kırıldığı zaman da zaten hani e, mesele zaten ağırlaşmış bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Onun için geriatrik hastalarda dikkat edilmesi gereken en temel şeylerden bir tanesi o. Biz hani bir geriatrik hastayla endokrinolog olarak karşı karşıyaysak tabii ki hani metabolik durumuna bakarız. İşte o yaşlarda gene diyabet ortaya çıkabiliyor. Ama genelde o yaşlarda bir diyabet ortaya çıkarsa çok problemli olmuyor. Genelde ılımlı oluyor. Ama osteoporozun varlığını tespit ediyorsak, kırık riski de yüksekse ona yönelik koruyucu tedaviler yapıyoruz. Ama tabii çeneyle ilgili kısım ne oluyor? Onu da tabii çok biz bilmiyoruz, görmüyoruz. Yani siz ne görüyorsunuz? Yani
O işte tipik yaşlılık görüntüsü var ya, yandan baktığında çökük görüntü. İşte o tam zaten o bütün çene kemiklerinin erimesi anlamına geliyor. Burada e, yaklaşık yirmi sene önce e, oyunu farklı bir e, sahaya attılar. Yani implantoloji. O da çene kemiklerinin bu bölgede dişlerden dolayı, hızlı erimesinden dolayı, diş eti problemlerinden dolayı bu bölgedeki kemikleri kullanmak yerine, ki bu kemikleri hala tabii kullandığımız şeyler var ama mesela ilyak kemik alıp buraya naklediyorduk. üç dört cerrahi sürüyordu. Belki bir bir buçuk sene sürüyordu. O yola gidiyorduk. Bu tip geriatrik hastalarda biz oyunu elmacık kemiklerine çıkardık.
Hmm.
Çünkü buradaki rezorpsiyon seviyesi buraya göre çok daha az. Çünkü yaşanmışlık yok burada.
Hı hı.
Buradaki o bütün yaşanmışlıklar burada yok.
Evet, daha yüzeysel kalıyor yaşanmışlıklar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani tabii tabii.
Daha derine doğru bir, daha derin bir e, yerleşim sağlıyorsunuz yani.
Tabii. Kesinlikle. Burada kanal tedavisinin belki ucunda bir kist vardı. Orayı eritti mesela yirmi sene önce.
Hı hı.
Onun için oyunu artık farklı bir sahaya çıkartınca buraya e, biz neredeyse herkese implant yapılabilir hale getirdik durumu. E, tabii ki bu sistemik konuları bir tarafa bırakıyorum.
Evet, evet.
Şimdi bu implantları tabii yine e, iyi incelemek lazım. Çünkü mesela sinüsün içinden geçiyor, boşluğun içinden geçiyor ve gözün altındaki bu kemiğe kadar geliyor.
Evet.
Ortalama on on beş milimetre arasıyken normal implantlar, standartlar bunlar otuz beşlerden başlıyor, otuzlardan başlıyor.
Hı hı.
Ama Bir gün içerisinde o bizim bir buçuk senede yaptığımız cerrahi bir gün içerisinde çözüyor. Ve sabit dişe geçiyorsunuz, geçici de olsa. Dişsiz kalmak günün sonunda sen de biliyorsun ki iyi beslenmediğinde bütün sistemik hastalıklara bir şey veriyorsun yani.
Evet. Evet, yatkınlık oluşuyor.
Orta açıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen, orta açıyorsun. E, onun için de mesela şey çok var. E, normal damağı kullanamıyor, bıkmış, bir daha yaptırmak da istemiyor, implant da yapmıyor, öyle geziyor.
Evet.
E nasıl çiğniyorsun diyorum, çiğnemiyorum ki diyor.
Evet.
Püre yiyor. E şimdi onun beslenmesi, midesi ve yani aynı şey değil. Onun için bu tip hast
Tabii hazım problemleri özellikle çok ağır olacaktır o tip kişilerde yani.
kesinlikle, kesinlikle. Yani bu e, onun için bu zigomatik implantlar bu konuda geriatrik hastalarda bizim için e, muazzam bir çözüm yolu oldu. Sıklıkla da uyguluyoruz. Gitgide artan ölçeklerde de yapıyoruz. Evet, şu anda ama bak aa, o ilkinin heyecanını vermedi ama bir, bir espri, bir espri daha bulursam olur yani. Niye almadın oğlum? Bu kadar uğraştın?